Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle salamura zeytin hazırlayacağız. Tuzlama işlemini yapacağız. Bunun için aldığımız yeşil zeytinleri çiziyoruz. Ben bu şekilde yardımcı aparat kullandım. Bıçak yardımıyla da çizebilirsiniz. Zeytini çekirdeğine kadar çizmeye dikkat ediyoruz. 2-3 yerinden çizikler atıyoruz zeytinlerimize. 5 litrelik şişeye bir miktar su koyup çizdiğimiz zeytinleri içerisine dolduruyoruz. Bu şekilde kararmaması için bir yandan çizip bir yandan dolduruyoruz. 5 litrelik şişe 3 kilo zeytin alıyor. Daha sonra 10 gün boyunca bir gün arayla içerisindeki suyu değiştiriyoruz. Bu şekilde tatlanıyor zeytinimiz, acısını suya bırakıyor. Gün aşırı içindeki suyu döküp yeni su dolduruyoruz. 10 günün sonunda zeytinlerimiz tatlanmış oluyor. Renginden de belli oluyor tatlandığı. Damak tadınıza bağlı, tadına bakıp karar verebilirsiniz. Tuzlama işlemine geçebilirsiniz. Ev yapımı harika zeytinler hazırlıyoruz, sağlıklı. Tatlanma işlemi tamamlandıktan sonra içerisindeki suyu döküyoruz. 10 günün sonunda suyunu döküp tuzlama işlemine geçiyoruz. 1 çay bardağı iri tuz koyuyorum içerisine. 5 litre için tuz ayarı tam oluyor bu şekilde. Yarım çay kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. 1,5 litre kadar da içme suyu ilave ediyorum. Kurarken çeşme suyu kullanmıyorum. Erimeden daha uzun saklayabilmek için hazır su veya arıtılmış su kullanırsanız daha sağlıklı olacaktır. Suyumuzu da ilave ettikten sonra yuvarlak bir dilim limon dilimledim. Üzerine limonlarımızı da ilave ediyoruz. Daha sonra hava almayacak şekilde sıkı bir şekilde kapağını kapatabiliriz. Serin ve kuru bir yerde saklıyoruz. 15-20 gün sonra zeytinlerimiz yemeğe hazır hale geliyor. Uzun süre saklayabilirsiniz. İstediğiniz kadar çıkarıp zeytinyağı döküp limon sıkıp tüketebilirsiniz. Harika, sağlıklı ev yapımı zeytinlerimiz. Afiyet olsun hepinize. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.